Akü yanık olmuyor. O nasıl oluyor? Bak biz geldik, İnci Akü'ye geldik konumla. Burada geldik. Ee, garantili sözde akü yok efendim. Akü yanmış, garantiye girmiyor. Yani öyle bir öyle bir şey var mı ya? Öyle bir sistem var mı ya arkadaşım ya? Yani o nasıl oluyor? Yani bir yeni akü alınmış, bu yeni akü yok efendim yanmış, garantiye girmiyor. Öyle bir saçmalık mı var? Akünün garanti yanma durumu şeyi nedir ya? Neyi yanmış? Bunu anlamadık. He.
Abi eksik diyorum, eksik bakmamız lazım. Yoksa aynısı yine olur.
Hı.
Yani kaçıncı aynısı yine olur.
Yani, yani aküsü nasıl yanmış onu anlamadım. Şimdi,
Abi bunun şarjı konjektör yüksek şarja geçer, akü yakar.
şimdi bunların abi garanti kapsamı öyle değil mi yani? Garanti kapsamı.
Garanti fabrikasyon bir hata olduğu zaman geçerlidir.
He. Öyle bir şey yok abi, benim ya akü.
Mesela araç akü yakarsa garantiye girmez.
O zaman abi ne anlamı? O zaman bu akünün ne anlamı yani var? Yani şimdi anlamıyorum. Şimdi bu burası servisidir bak.
Evet.
Servisidir. Bak Diyarbakır'dan buraya da geldik. Geç zaten işimiz vardı da.
Evet.
Yani normal bir akünün bir sıkıntı varsa abi değişir abi. Garantisi o değişir. Yani yeni bir akü almışız.
Fabrikasyon bir hata olduğu zaman öyle olur.
E fabrikası bu ne olmuş ki? Fabrika biz araba yanmamış ki.
Bu akü yanık gözüküyor abi.
Araba yakmamış. Araba bir yere çarpmamış. Bir kaza yapmamış. Aküde bir sorun var abi.
Onu elektrikçiye soracaksınız abi. Benim anladığım bir iş değil.
Sorduk sorduk aküden.
Ben şimdi tamirci...
Abi direkt servis değil mi? Direkt servis değil mi burası direkt?
Servis evet.
E servis şimdi bu olmayacak mı? Akü ne?
Yok, bu akü yanık gözüküyor. Bu akü garantiden bir işlem yapamayız.
E bunlar şimdi biz, biz bu, ben bu aküyü sıfırdan alsam garanti kapsamı he.
Bak şimdi sıfırdan aküyü alsan üç gün sonra gel.
He. Şimdi ben de, o zaman ben de bak bunu şimdi ben de çekiyorum. Bak çektim ben de bunu. İnci akü diyor ki yani bu e, yanık olunca almayın. Ben şimdi bunu internete atacağım bu görüntüyü.
İstediğin yere at abi. Alo.
Yok da yani yanlış anlama. Bak ben de bunu şimdi çekiyorum, ben bunu internete atacağım.
Efendim?
Yani ben almışım bunun garantisi varsa garantisi var, garantisi. Yani şu bahane olmaz ki yok bu yandı, yok şu yandı, o zaman İnci akü almayın diyeceğiz. Kusura bakmayın.
Tamam. Efendim? Efendim, ben geldiğim zaman çıkarım. Böyle gideceksin. Kıyafetler hazırlarım, hazırlarım.
Arabayı kontrol ettim. Her iki, üç tane ustaya gittim. Aküden diye akü değişti, bir de akü, akü garanti varsa akü değiştir. Olay bitti yani.
Muhtemelen araç yüksek şarja geçiyor abi.
Ola dayıcım. Yani aküden he.
Onu abi ben size ben size yolun kısasını göstereyim de.
Ne yapıyorsun?
Bugün olmaz. Yok yok ya. Şimdi ha, istersen
Yani yenidir daha şey bile açılmamış ha. Bu şeyini bile açmadık.
geçmezse bak.
Naylonu bile açmadık.
Geçmezse bak. Sen ben seni bir yere göndereyim. Sen egzoz pulunu al. Tamam mı? Bunu daha önce aldım. Sen oradan istesen olur. Oradan su al. Yani boş boş. Tamam, doldur orada. Orası dolduruyor. İlla çok fazla var.